Merhaba arkadaşlar. bir otuz üç Toyota için ee, video çekmek istedim. Şu an bayağı bir yokuş sayılabilecek bir yerden tırmanıyorum şu anda. Mesela ikinci vitesteyim. Gördüğünüz gibi vites değiştirmemi istiyor araba. Şu an arabam boş, kendim varım. Şu an üçe attım. Aynı şekilde güzel bir şekilde kavruyor. Yani özellikle çekmeyen etmeyen insanlar için diyor. Mesela üçüncü vitese attım. üçüncü vitesten sonra araba bana vites küçült vesaire şey demiyor. Şu an hala aynı şekilde kavruyor. Aynı şekilde çıkıyoruz. Yani bu yokuş zaten beşinci veya altıncı viteste çıkılacak bir yokuş değil. Bir kere beş ve altı ile çıkmak isteyen bir insan ben zannetmiyorum ki arabadan al-, anladığını. Burada devri tuttuk, tutturduktan sonra kavramayacak araba ve rahatça çıkmayacak bir araba yoktur. Arabamda şu an ben tek başımayım. Arabamda dört kişi olsaydı biraz daha yük binecekti. Bu yokuşu iki bin beş yüz devirle değil üç bin devirle çıkacaktık. Ama her türlü gene çıkacaktı yani. <clears throat> Bazı insanlar yorumlarda çok saçmalıyor. Ondan dolayı da bu videoyu çekmek istedim. Hayırlı günler.